Hamile olabilecek mi? Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Seyran ve Ferit'in çocuğu olacak mı bu sezon? Halis Ağa erken bir şekilde ölerek diziye veda mı edecek? Yeni bölümlerde ve ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Hepsi ve daha fazlasını Orhan Dicle arasında yaşanacak yeni gelişmeleri de detaylı bir şekilde bu analiz videomda sizlere anlatacağım. Haydi gelin detaylara geçelim. Seyran o limonatayı içtikten sonra arkadaşlar her şeyden habersiz bir şekilde içti o limonatayı, biliyorsunuz ki o içeceği. Sultan içine hap attı. O hapla da bebeği olabilecek mi Seyran arkadaşlar? Sultan ve İfakat'ı ters köşe edecek mi Seyran diye soran arkadaşlar için. İlk başta arkadaşlar Seyran çocuk istemediğini söyleyecek Ferit'e ama ardından ikna olacak, kabul edecek arkadaşlar. Seyran ve Ferit çocuk çalışmalarını başlayacaklar. Ama aradan birkaç hafta geçecek, hala Seyran'dan bir tık olmayınca doktora başvuracaklar arkadaşlar. Ve doktor da her şey ortaya çıkacak. Seyran'ın bir hapı yüzünden böyle olduğu ortaya çıkacak, hamile olamadığı doktor tarafından tedaviye başlanacak ve araştırmaya başlayacaklar. Bu hapı kimin attığına dair sonra Sultan'ın attığı belli olacak arkadaşlar ve Sultan yalıdan kovulacak. Peki Ferit ve Seyran'ın hiç bebeği olmayacak mı? Arkadaşlar tedavi gördükten sonra Seyran ve Ferit'in yüzde yüz bir şekilde bu sezon çocukları olacak arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Halis Ağa erken bir şekilde ölecek mi? Halis Ağa karakterini oynayan Çetin Tekindor zaten anlaşmadan önce bu son sezonum olsun dedi arkadaşlar. Yani bu sezon zaten diziye veda edecek. Ama kaçıncı bölümde veda eder şu anlık belli değil. Bana soracak olursanız bu sezonu sezon finalinde veda eder diye düşünüyorum. Orhan Dicle arasında yaşanacak yeni gelişme ise Sultan'ın Dicle'ye bağırdığını öğrenen Orhan Sultan'a kızacak ve kızına bağırmaması gerektiğini söyleyecek. Yeni bölümlere ait ilk bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doğru bilgilerden haberdar olursunuz.